Slime'lar arkadaşlar. Hepiniz Cumşat. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz lan biz? Morina Roleplay'de gideceğiz. Bir motel varmış. Oraya gideceğiz, bir takılacağız orada. Biliyorsunuz yaz ayı geldi. Unturned Roleplay'de de meslek kartları tekrar dağıtılıyor. Şimdi yavaştan oraya bir gidelim. Bu arabayı niye kontrol edemiyoruz? Şöyle bir dönelim. <clears throat> Güzel, farklı bir şehir bu arada. Artık aynı şehirleri görmekten sıkıldık diğer serverlarda. Güzel bir şehir, farklı bir şehir. Şöyle dönelim. Şöyle araba kilitli mi? Değil tabii. Oha oğlum, adam değişti, ne oluyor? Beyefendi? Abicim burada yatan bir adam vardı. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Bilmem. Peki abi. Ne oluyor oğlum? Deli herhalde AQ. Neyse biz gidek. Biz gidek. Biz gidek aga. Biz gidek. Şöyle. Otel neredeydi ya? Şurası mıydı lan? Aynen burası. Araba park etme yeri. Vale yok mu oğlum? Ne biçim lüks otel bura? Oğlum araba park etme yeri yok lüks otelde. Bir de şehrin içine lüks otel mi olur lan? Arkadaş arabayı böyle sakat park ettik ya. Silver Eagle otelimize hoş geldin. Otel. Resepsiyona giderek oda numarasını alabilirsiniz. Resepsiyon. Bekleme alanı. Var mı burada içecek bir şey? Zızlayalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim, valeniz yok mu?
Yok, valemiz var da şey ne deniyor, köyünden gelecekti fakat gelemedi, yolda kaldı. Normalde onu bir arkadaş almaya gidecekti.
Arabaları nereye park ediyoruz?
O öne bırakın, bizim şey arkadaş alacaktır.
Bu ne amına? Peki kardeşim, bir oda rezervasyonumuz vardı bizim.
Tamamdır. Ben hemen bakayım. Siz şöyle bekleme alanına geçebilirsiniz beyefendi.
Ne oluyor lan?
Merhaba, hoş geldiniz.
Bir tane şu bir tane bounty.
Rezervasyonunuz var mıydı? Ha, varsa tamam. Siz de bekleme alanına geçebilirsiniz. Ben hemen vereyim size anahtarınızı.
Ne oluyor akıyor? Şu an klavye fare falan ters döndü arkadaşlar. Şu an düzgün hareket ettiremiyoruz bunu. Kafa yaptı.
Hasan Bey, gelin ben size odanızı şey yapayım, göstereyim.
Oh. Ne oluyor amına? Nereye gidiyorum ben? Nereden?
Buradan beyefendi. Buyurun şöyle.
Burası kaç katlı ya?
Burası dört katlı efendim. Üst katlar ama oda olarak kullanılmıyor.
Aa.
Şöyle ben size anahtarınızı vereyim.
Bayağı Japon işi olmuş bu ha.
Buyurun.
Hiçbir şey diyeyim mi? Vallahi süper.
Tamam o zaman. Sağ olun. Tamam o zaman.
Metroya koşarak 5 dakika, kira 10 binlik ev gibi olmuş.
Şimdi siz biraz dinlenin. Sağ olun.
Selamünaleyküm dayı.
Teşekkürler.
Tamam. O zaman siz biraz dinlenin. Birazdan etkinliklerimiz başlayacak. Ben sizi almaya gelirim.
Tamam. Tamam tamam, sağ olun. Arkadaşlar vallahi burası yani Kadıköy metroya koşarak 17 dakika. Metroya Hüseyin Bolt gibi koşarak 17 dakika. Kira 15.000 gibi evler olmuş yani, baksana şuna. Ateş manzaralı. 25.000 lira kira. Vallahi öyle bir ev olmuş. Çok geniş. Aa, sahibinden ilanına koyasım geldi burayı ya, o kadar.
Pişt, delikanlı. Sahip.
<laughs> Şunlar alınıyor mu?
Hoş geldiniz.
Oha, alınıyor lan bıçaklar. Kullanabiliyor muyuz?
Şöyle sizin rezervasyonunuz vardı galiba.
Aha.
Gelin beni takip edin.
Aha. Vallahi kullanılıyor lan bunlar.
Sizi de birazdan alacağım. Steve Bey, siz gelebilir misiniz? Size hemen ben odanızı vereyim.
Ana.
Gel gel sen dostum.
Buralar boş ama.
Şunu alalım, içelim bunu bakayım.
Gelin şöyle.
Biri bir şey yudumluyor herhalde sağda ya.
Şöyle buyurun Steve Bey.
Oğlum kapıyı kapatmışlar.
Sizin odanız. Siz iki kişi mi kalacaktınız?
Evet, iki kişi. Karşı odaya da alalım biz.
Şöyle anahtarınızı vereyim. Tamamdır.
Bir dakika arkadaşlar. Adminlik varmış bende. Çok nacizane adminlikle bir şey yapmam lazım. Çok pardon.
Tamamdır. Şöyle anahtarınızı bıraktım ben. Alırsınız. Hasan Bey müsait misiniz?
Gel.
Beyefendi yemek servisimiz başlayacak da terasta. Ona haber vermeye gelmiştim.
Tamam geliyorum.
Tamam ben şu kapıyı çekeyim.
Ne oluyor lan? Kardeşim bu gürültü ne ya?
Bir şey yok, bir şey yok beyefendi.
Beyefendi ne yapıyorsunuz beyefendi?
Beyefendi bir şey yok. Çıkar mısın odamızdan?
Beyefendi yani böyle şeyler yapmayınız lütfen.
Aa, otele geldik.
Birazdan yemek servisimiz başlayacak. Ona haber vermeye gelmiştim.
Geldiği gibi mi yaptınız ya?
Yemek servisi nerede kardeşim?
Tamam tamam, geliriz birazdan.
Terasta beyefendi. Gelin ben sizi götüreyim.
Tamam. Benim kapıyı bir kapat yalnız, böyle açık bıraktın.
Pardon. Siz bir yere oturun.
Lan sandalye yok burada. Neyse ben bu şeyi kendim çözeceğim arkadaşlar. Bir dakikanızı istiyorum. Benim odam neresiydi? Benim odam burası arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz, şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar böyle. Böyle, böyle. Hı, tamam. Şöyle geçelim buna.
Beyefendi.
Efendim.
Beyefendi yemekte ne var?
90 santim ölçülerini kız arkadaşındaysan hemen bir bak kankam, sipariş ver.
Açık büfe. Birazdan ana öğünler gelecek. Bunlar atıştırmalık sizin için.
Tamam.
Ben hemen getiriyorum.
Bilgisayarda mısın?
Bilgisayardayım da az işim var, bakacağım.
Siz oradan yemeklerinizi.
Tamam, kız arkadaşınla beraber seçin ölçülerini. Sipariş verin, yarısını söyle bana, atayım hemen sana.
Tamam.
Hadi öptüm seni.
Hadi görüşürüz. Elinize sağlık.
Abi bir yemekler almış. Abi bir yemekler almış. Oo, kolay gelsin beyefendi. Kolay gelsin. Beyefendi hoş geldiniz. Oo yemekleri ayıp ayıp beyefendi.
Konuşma lan.
Sizi şikayet edeceğim ben.
Kime ediyorsan et oğlum.
Hala aç olan varsa şöyle ben tabakları yenileyim.
Ben açım kardeşim. Ben açım.
Abi bizi gasp ediyor bu arkadaş. Bizim yemeklerimizi gasp ediyor abi.
Kim beyefendi?
Şu duş alan.
Yemekler herkese açıktır. Ortak olarak paylaşılmıştır.
Hayır, bizim yemeklerimizi alıyor. Elimizden alıyor.
Ha. Beyefendi.
Kardeşim bir şey bırakmadılar bana.
Arkadaşlar da yesin.
Camış gibi yiyor şu ikisi.
Arkadaşlar da yesin. Kim beyefendi?
Şu birbirini sikenler.
Yalan yalan söylüyor.
Yani
Konuşma lan.
beyefendi şimdi ben hanginize güveneceğim ama?
Biz obeziz o yüzden.
Şimdi ben çok arada kaldım.
Biz obeziz.
Oğlum. Biraz daha konuşursan takarım ha sosisini bunun yüzüne.
Yekek gel birader, yekek gel.
Oğlum.
Şöyle siz muhabbet ederken ben yemekleri masaya koyayım.
Takarım ha ucuna sosisini.
Takamazsın birader. Tak istiyorsan taksana.
Takarım oğlum. Amına oğlum cam işi eliyle kocaman keki yiyor hocam ya. Geliyorsun bana kızıyorsun.
Birader hepsi aşağı düştü.
Beyefendi siz artık odanıza mı geçseniz beyefendi?
Oğlum adam çiğ et yiyor, çiğ et yiyor. Adam çiğ et yiyor, bana laf söylüyorsun.
Haklısınız. Alex Bey, Steve Bey, sizi artık odanıza mı alsak?
Biz biraz daha işiz. Yeriz.
Ha, tamam. Hasan Bey, o zaman ben sizi şöyle alayım.
Bu arada benim donum giyinik değilmiş.
Buyurun siz.
Ben masayı domaltıyorum hemen.
Tabii.
Biz abi ayrımcılık var ama. Neyse parası verelim birader.
Kardeşim bir eğilir misin? Bir yat yat aşağı yat. Kafanı eğ kafanı.
Ben onları alayım beyefendi. Siz afiyet olsun size.
Yok yok getir getir buraya getir. Bu nasıl yürüyor hala amına koyayım? Kara Fatma mısın oğlum sen? Getir getir böyle getir masaya. Hannibal izledin mi hiç Hannibal? He.
Öbürünü de getiriyorum beyefendi.
Getir kardeşim
Sizin için.
O ne?
öbürünü de getir. Hannibal izledin mi hiç?
O ne?
Anlarsın az sonra ne olduğunu.
Belki şu yemeği bitireyim de.
Tamam.
Sonunda bitti ya. Pişmiş bizim etler. Götür baba götür. Süper.
Beyefendi işiniz bitti mi?
Bitti kardeşim bitti.
Arkadaşlar nerede?
Bilmem. Biz gideceğiz dediler gittiler vallahi.
Beyefendi açık büfenin yemekleri bitmişti ama.
Vallahi yenilenmiş bilmiyorum ki. Bak daşşak kebabı bu.
Afiyet olsun. O kırmızı sos ketçap falan mı? Ne o öyle?
Sizin şef döktürmüş bugün. Bak bak şuna bak. Bak. Yarak stick. Görüyor musun?
Oo. Onlar sağ taşakları mı sol taşakları mı?
Abi ben bilmem. Götür. Götür kardeşim götür. Nasıl tadı güzel mi? Arkadaşın yiyor farkında değil. <laughs> Bunu da götürelim.
Tamam. Eros Bey, ben sizi aşağı alayım odanıza.
Tamam.
Şöyle buyurun, ben sizi odalarınıza götüreyim.
Buyurun şöyle.
Birader sen buranın sahibi misin?
Eros Bey, Eros.
Birader.
Evet beyefendi. Hemen geliyorum.
Bana bir oda versene.
Buyurun Eros Bey.
Bana bir oda versene.
Tamam Steve Bey, gelin benimle.
Buraya donumuzu asabiliyor muyuz?
Buyurun şöyle Steve Bey.
Vallahi asabiliyoruz lan donumuzu. Hihihi ha. Şöyle yapabiliyor muyuz?
Tamamdır. Siz şimdi uyuyun. Alex Bey çıkar mısınız? Gelin şöyle. Gelin siz de şurayı alalım. Miko Bey. Şimdi Miko Bey.
Ne oluyor amına koyayım? Recepsiyon.
Tamamdır. Işıklar kapanıyor.
Recepsiyon.
Evet Hasan Bey.
Böyle astık bunları ama.
Ora anahtarlar içinde ama öyle de olur.
Tamam.
Tamam, iyi geceler.
Benim odaya saldırı yaptılar. Benim odaya saldırı yaptılar. Benim odaya saldırı yaptılar birader baksana.
Ne oldu?
Mermi izi var bak şurada birader.
Camlarımız kurşun geçirmez beyefendi. İmkansız.
Birader ben ne bileyim.
Yani bilemiyorum. Beyefendi çıkar mısınız odadan lütfen? Beyefendinin odasından. Çıkar mısınız lütfen? Tamamdır. Bugünkü hizmetimiz bitti. Yarın sabah tekrardan başlayacaktır. Işıklar kapanıyor. Lütfen akşam dışarı çıkmayınız.
Tamam sabah yapın da açın la kapıları hadi.
Yok aslında şey ne deniyor, geceleyin böyle bir sıkıntı çıkar diye aslında şey yapmıştım da. Normalde böyle akşam bir sıkıntı olur diye şey yapmıştım. Yapmamıştım sabah.
Kardeşim kahvaltı hiç gerek yok. Ben bir ödememi yapayım kaçayım.
Kahvaltı
Benim acelem var.
tamam beyefendi, bir de üstünüzü giyer misiniz lütfen?
Neyi? Aa pardon. Lan kıyafetleri unuttum.
Üstünüzü.
Daldaşyak çıktık.
Dal taşak dolaşıyorsunuz da.
Yemek var mı birader? Acıktım burada amına koyayım.
Var. Terasa çıkarsanız, büyük terasa çıkarsanız en üst katta. Buyurun siz şöyle. Tamam beyefendi buyurun siz. Ben sizin ödemenizi alayım. Borcunuza bakayım. Bir gece, bir iki gündüz.
La bileyim aman oğlum.
Tamamdır. Sizin borcunuz 10K beyefendi. Tamamdır. Otelimizi tercih ettiğiniz için sağ olun. Tekrar bekleriz.
Rica ederiz.
Hocam yemekler ne zaman gelecek üste?
Yemekler gelecek. Siz terasta bekleyin lütfen. Gelin.
Ben onu alırım ha. Merhaba dostum. Selamünaleyküm.
Beyefendi siz yukarı çıkın. Terasa çıkın. Şimdi geliyorum ben hemen.
Sigara içmek serbest mi hocam?
Aynen.
Sigara içiyor arkadaş.
Bu giriş katında içmek serbest. Havalandırmalı burası. Siz beyefendi.
Bir dal versene birader.
Al.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Buyurun beyefendi.
Şimdi siktim oğlum sizi. Lan nereye gitti lan o elmaslar? Oğlum ben o elmasları çalacaktım lan. Oğlum bu niye kırılmıyor?
Ben merak ederim yalnız. Ben merak ederim. Ben merak ederim birader.
Kırılmıyor. Kaçalım abi.
Beyefendi ne oluyor?
Beyefendi ne oluyor beyefendi?
Tamam neyse burada bitirelim bunu. Bu adamları başka zaman ben harcarım. Sıkıntı yok kardeş.